Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir akşam diliyorum. Bir kap açıklaması geldi. O detayları sizlere aktarmak adına bu videoyu çekiyorum. Bir de arkadaşlar, Trabzonspor'un birkaç gündür gündeminde olan, özellikle yurt dışı basınında yer alan bir isim vardı. Onun menajerinden de bu transferi doğrulayan bir açıklama geldiğini sizlere söyleyelim. Birazdan bu iki detayı sizlere aktaracağız ama öncesinde Trabzonspor yarın akşam Bodrumspor karşısında nasıl bir on bir ile çıkacak onu da söyleyelim. Galatasaray maçı kadrosundan sadece iki değişiklik beklediğimi sizlere söyleyelim. Bunlardan bir tanesi Galatasaray maçında özellikle ilk yarıda yaşadığı gerilme sebebiyle, ayağındaki gerilme, baldırındaki gerilme sebebiyle biliyorsunuz ikinci yarıda görev alamamıştı Edin Visca. Edin Visca'nın bu maçta, Bodrum maçında oynatılmayacağını düşünüyorum. İkinci bir konu Serdar Saatçi, yani Galatasaray maçı kadrosunda gördüğü sarı kartla birlikte cezalı duruma düşen Serdar Saatçi yine Bodrum maçında olmayacağını sizlere söyleyelim. Serdar'ın yerine de Galatasaray maçında son dakikalarda oyuna giren genç stoper Ali Şahin'in oynama ihtimali yüksek olduğunu sizlere söyleyelim. Peki nasıl bir on bir derseniz, kalede Uğurcan Çakır, sağda Pedro, e, orta sahada e, stoperlerde Ali Şahin ve Lundstram, solda Eren Elmalı. Orta saha kurgusu yine değişmeyecek. Orada Batista Mendy, Ozan Tufan ve Muhammed Şam. Sağda dediğimiz gibi Visca yok, onun yerine Cihan Çanak'ı bekliyorum ben. Ee, sol tarafta da yine Nwakaeme olacak. İleride Banza. Yani Galatasaray maçından iki farklılık. Bir, sağ açıkta Visca yok, onun yerine Cihan Çanak olur. Diğer taraftan da stoper bölgesinde Serdar Saatçi e, e, cezalı olduğu için Serdar'ın yerine de genç e, stoper Ali Şahin'in forma giymesini beklediğimizi sizlere ifade edelim. Zor bir karşılaşma. Volkan Demirel'in açıklamalarına bakıldığı zaman işte galibiyetle haftayı kapattık. Kupada tur atladık, moralliyiz. Trabzonspor'u da yenmek için gideceğiz gibi böyle e, şeyli diyelim, böyle çok kendine inanmış bir e, görüntüsü var. Ama Galatasaray maçındaki futbol sahaya yansırsa, bakın yansırsa diyorum çünkü benim de bir takım endişelerim var. Onu da söyleyeyim sizlere. Hani büyük maçlara Trabzonspor'un farklı motive olduğunu çok net görebiliyoruz. Maalesef o e, Anadolu kulüpleriyle oynadığımız maçlarda bu denli istek, arzunun sahaya, mücadelenin yansımadığını görüyoruz. Ama inşallah futbolcular artık birçok şeyin bilincindedir. Devre arası yaklaşıyor. Ayrılıklar, bakın birazdan bir ayrılık haberi vereceğim sizlere. Flaş ayrılık. Ee, artık yavaş yavaş ayrılık haberleri de geliyor. Herkes kendine bir anlamda çeki düzen vermeli. Kalmak isteyen, bu formayı sırtlamaya, terini akıtmaya devam etmek isteyen, yani Trabzonspor'la devam etmek isteyenlerin biraz daha mücadele azmini arttırması gerektiğini de En azından söylemekte fayda olduğunu da e, sizlere söylemiş olalım. Arkadaşlar Vitor Hugo'nun menajeriyle görüşmelere başladığını Trabzonspor'un dün söyledik. Orada bir sıkıntı yok. Tabii Trabzonspor şunu istiyor. Hani maliyet açısından bize çok külfet getirmeyecek. otuz üç yaşında bir oyuncu alırsak, bonservisine ciddi bir rakam ödersek geri dönüş olmayacağı için hani evet bize şu anda bir stoper acil, hatta bir değil, bakın Trabzonspor aslında Savic'in durumuna göre iki stoper. Savic hala Madrid'de dönmedi. Oyuncunun ne zaman döneceği, nasıl döneceği, sağlam mı dönecek, bu da çok net olmadığı için Trabzonspor her ihtimale karşı. Bakın Denswil'in menajerinin sözleşmedeki o e, opsiyonu kaldıralım, şu kadar maç oynarsa gelecek seneki opsiyon devreye girer maddesini kaldıralım dediği halde yönetim kurulu bunu asla kabul etmedi. Çünkü Denswil kadroda düşünülmeyen bir isim. O yüzden iki tane stoper, bir sol, bir sağ ayaklı stoper alma gayreti Trabzonspor'un var. Burada Vitor Hugo ile ilgili durum şu. Eğer oyuncu kendi bonservisini uygun şartlarda bedava alırsa bu transferin olasılığı çok artar ama yoksa Bahia oyuncuya ben şu kadar para verdim, işte en azından şu kadarını geri almak isterim, bir bonservis bedeli ödeyin dediği anda bu iş biraz zora girer arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yoksa oyuncu bazlı, oyuncunun isteği, alacağı rakam şu bu falan filan, onlar Trabzonspor açısından çok önem arz edecek bir durum gibi durmuyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Birazdan kap açıklamasının detaylarını paylaşacağım sizlerle. Vitor Hugo'daki durum bu. Gelelim arkadaşlar ee, Bruno Onyemaechi transferine. Biliyorsunuz Trabzonspor Boavista Kulübü'nün sol bek oyuncusuyla görüştüğünü, aslında yurt dışı basınında çıkan bir haber olduğunu sizlere söylemiştik. Afrika basınında çıktı, e, Portekiz basınında yer alan bir isimdi ve haliyle bugün oyuncunun menajerinden de bir açıklama geldi ve Trabzonspor'un Boavista takımının formasını giyen bir dönem şu an Trabzonspor'un sağ bekte oynat, e, oynattığı Pedro'nun da takım arkadaşı olan Boavista Kulübü'nde sol bekte oynayan Bruno e, Onyemaechi ile ilgili olarak menajeri evet Trabzonspor'la ilgisi var, Trabzonspor'la görüşüyoruz gibi bir ifade kullandı. Bu da Trabzonspor Kulübü'nün oyuncuyla yakından ilgilendiğini, transfer etmek istediğini bir anlamda menajeri bize duyurmuş oldu. Onu da sizlere söyleyelim. Yani var mı yok mu? Çünkü Trabzonspor'da dedim bakın Barisic ayrılırsa Barisic'in yerine bir e, stoper, kaliteli bir stoper düşünülüyor. Ama şunu söylemekte fayda var. Yabancı kontenjanına bakmak lazım. Stoper konusunda e, ayrılıklar olacak. Savic giderse bir kontenjandan boşalacak. Yani giderse derken nasıl bir ayrılık metodun içerisine girecek Trabzonspor, onu hep birlikte göreceğiz. Ama e, Onyemaechi'nin, Bruno Onyemaechi'nin Menajeri de Trabzonspor'un ilgisini doğruladığını, Trabzonspor'un oyuncuyu transfer etmek istediğini ifade etti. Bakalım önümüzdeki günlerde oyuncunun biliyorsunuz kulübüyle sözleşmesi devam ediyor. E, o yüzden ne kadarlık bir Boavista'dan bonservis beklentisi olacak onu da merak ediyoruz. Tabii ki sağ bek sol bek eskiden aynı takımda oynuyor olması da alınırsa Trabzonspor açısından hani biraz avantaj, birbirini tanıyan oyuncular hem adapte noktasında da birbirine fayda sağlayacakları e, kanaatinde olduğumuzu da söyleyelim. Önümüzdeki günlerde bakalım özellikle sol bek transferi Bruno Onyemaechi konusunda yeni sıcak bilgiler e, gelecektir diye tahmin ediyorum. Arkadaşlar gelelim flash ayrılığa. Trabzonspor'da bir ayrılık yaşandı. Bir kap açıklaması geldi. Bu kap açıklamasıyla birlikte Trabzonspor'da e, bir oyuncuyla yolların ayrıldığı ifade edildi. Birazdan detayları aktaracağım. Unutmadan aklımdayken şunu da söyleyeyim arkadaşlar, dört tane de kadro dışı var. Bu dört kadro dışı isim biliyorsunuz işte Umut Bozok, Denswil, e, Orsic, e, e, Enis Bardi gibi isimler arkadaşlar e, devre arasında planlanıyor. Neden? Çünkü yabancı kontenjanı boşaltılması lazım. Trabzonspor evet transferlerde belli bir noktaya geliyor. Oyuncularla temas ediliyor, pazarlık yapılıyor. Belli bir noktaya geliyor ama yabancı kontenjanını boşaltmadığınız noktada şunu Trabzonspor iyi biliyor. Ben oyuncuyu alır getirirsem göndereceğim oyuncu problem yaşatır. Niye? Parasını almak ister, gitmek istemez, zora sokar, işi yokuşa sürer. Bu nedenle öncelikli olarak biz bu kısa dönem içerisinde transfer haberlerinden ziyade ilk etapta tabii ki görüşmeler olacak ama hani biten transferler e, Ocak ayında biliyorsunuz transfer dönemi resmi anlamda başladığı için önce biz bir takım flash ayrılıkları göreceğimizi, yaşayacağımızı da sizlere aktarmakta fayda var. Yani önce bir bazı oyuncular Trabzonspor Kulübü'nden ayrılacak. Onların yerine yeni isimler kulübe dahil olacağını da sizlere söyleyelim. Gelelim flash ayrılığa. Aslında beklenen bir ayrılıktı. Trabzonspor Kulübü Orsic'le yollarını ayırdı. Yapılan kap açıklamasında arkadaşlar karşılıklı olarak yapılan görüşme sonrasında Orsic'in biliyorsunuz iki bin yirmi beş Haziran ayı sonuna kadar Trabzonspor Kulübü ile sözleşmesi vardı. Yine detay içerisinde kap, kapa yapılan açıklamada oyuncu için herhangi bir tazminat bedeli ödenmeyeceği ifade edildi. Şimdi bunu marifet mi saymalıyız? Bence marifet saymamalıyız. Niye marifet saymamalıyız? Onu söyleyeceğim. Birazdan anlatacağım. Şimdi oyuncu evet e, maaşı eğer söylenildi, söylenilen gibi ise, yani devre arasındaki geri kalan altı aylık maaşından Trabzonspor oynatmadığı bir oyuncunun parasını kasasında tutacaksa bu bir olumlu gelişme olarak değerlendirilebilir. Ama bizim bu oyuncuyu Trabzonspor Kulübü'ne getirirken yaşadıklarımız, kasamızdan çıkanlar, verdiğimiz mücadeleyi de hesaba katacak olursak çok karlı bir iş olmadığını söyleyebiliriz. Bakın ben daha önce de söyledim.
Biz bonservis bedelinden bir lira para alamayacağız dedik. Ha oyuncu Dinamo Zagreb'e gider, eski teknik direktör orada Nenad Bjelica bir başka kulübe gider ama artık Trabzonspor kulübünü bağlayacak bir durumu yok. Yollar ayırdı. Peki biz bu oyuncuyu transfer etmek için iki nokta dört milyon euro, iki buçuk milyon euro yakın bir bonservis bedeli verdik. on dokuz yaşındaydı, şimdi yirmi bir yaşında, genç, gelecek vadeden iyi milli takım seviyesinde bir oyuncu. Taha Altı kardeşi verdik. Bonservissiz, bakın bugün belki altı yedi milyon euroya alamayacağınız bir oyuncu. altı milyon diyelim, iki dört yüz, sekiz buçuk milyon euroluk bir bonservis verdiğimizi farz edelim. Taha'yı da işin içine katalım. Ne kazandık? altı aylık maaşını. Ne kaybettik? sekiz buçuk milyon euro milli takım seviyesinde bir oyuncu ve Orsic'in hepsinden önemlisi Orsic'ten Trabzonspor kasasına bir lira para koymadı. Ha, maaş açısından bakarsak tamam ama bu transferden Trabzonspor'un ciddi anlamda zarar ettiğini de net bir şekilde görebiliyoruz. Ha, Nenad Hoca aldırdı, şu oldu, bu oldu. Farklı açıklamalar yapılabilir. Yani Şenol Güneş aldırmadı, Abdullah Avcı aldırmadı. İşte Nenad Hoca döneminde gelen bir isimdi. E, oynadı, tutmadı, oynayamadı, bir takım yorumlar yapılabilir. Ben o işin o, o boyutuna bakmıyorum arkadaşlar. Oyuncunun piyasası var mı? Bence var. Milli takım, bakın oynamadığı halde milli takıma çağrılan bir isimdi son dönemde, hatırlayın. Oyuncunun bir piyasası var mı? Var. Oyuncuya bir kulüp bulunabilir miydi? Ama biz marketing satışımızı yapamıyoruz arkadaşlar. Bizim en büyük handikapımız bu. Oyuncu almak basit. Bas parayı al. Ver kulübüne parasını. Oyuncuyla kontrat yap. Kontrat bedeli neyse ona da bir problem yok ama a tutmazsa. Oyuncu tutmadı. Beklentilerin altında kaldı. Sat bakalım, satabiliyor musun? Trabzonspor'daki en büyük handikap bu. Profesyonelleşme olmadığı için Trabzonspor kulübünde bu yanımız bizim çok ama çok zayıf olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. O yüzden Orsic'in gitmesi belki beklenen bir durumdu. Ama belki diyordum bir ihtimal hani sezon sonu ayrılacak üç yüz beş yüz bir isteyen olsa da Trabzonspor verdiği iki nokta dördü Taha'yı geri alma şansımız yok. Oradan biraz bir para kurtarsın diye bakıyorduk. Ama bugün o flash ayrılığın detayları geldi. Kap açıklaması geldi. Kap açıklamasında da iki tarafın karşılıklı olarak sözleşmeyi feshetti ve bu fesihten dolayı da oyuncu Orsic'in, Hırvat e, sol açık oyuncusunun Trabzonspor Kulübü'nden herhangi bir tazminat almayacağı ifade edildi. Tazminat yok ama Trabzonspor'un bu oyuncunun transferinden kaybı çok. Bir oyuncu artı iki nokta dört milyon euro, elde var sıfır. Bilmiyorum, ders çıkarıyor muyuz? Ben zannetmiyorum. Önümüzdeki günlerde bakalım neler olacak. Yapılacak transferlerle ilgili olarak e, profesyonel kadrolaşma ile ilgili kafalarda bir takım bir şeyler ol- olsa da yani bunu hayata geçirmede ciddi problemler yaşadıklarımız çok aşikar durumda. Bakalım, ben dediğim gibi arkadaşlar Umut Bozok E, diğer bir futbolcu Denswil ve diğer bir isim Enis Bardi ile ilgili de kısa süre içerisinde fesihler bekliyor. Çünkü görüşmeler artık başlandı. Ha, bazıları parasını isteyecek. Orsic istemedi deniliyor. Yani para vermeden gönderildiği ifade ediliyor. Kap açıklamasındaki açıklamayı biz esas kabul ettiğimiz zaman. Ama diğer oyunculara bakalım, aynı şartlarda bir ayrılık yaşanacak mı? Hep birlikte göreceğiz. Burada videomuzu noktalayalım. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.